Agalarım, herkese selamlar. 14 Ocak 2025 Salı iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Toplamda 6 adet mücadelem var. Yine ideallerinden, yüksek oranlarından bahsedeceğim. Öncelikle pazar günü 7 tane maç anlattım. Hepsi geldi aga. Çok bereketli olsun. Dünün kuponlarının hepsi içeride zaten. Ana kuponu, Avrupa kombini, 5000 mislisi vesaire içeri aldık. Bilginize pazar için ayrı bir başarı var. Fullendi. Herkese bereketli olsun. Sizlerden tek ricamız beğeni ve yorum desteklerinizi esirgememenizdir. Her zaman dediğim gibi en azından aga büyük emek var bu işin arkasında. Yani emeğine sağlık yorumu bizler için yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle yine bir adet maç skor yarışmamız var. Nottingham Forest'la Liverpool'un mücadelesi var. Ben burada Liverpool tarafına gitmeyeceğim aga. Kim nereye giderse gitsin. Sizin maç skorlarınız da benim için önemli. Yorumlar yazabilirsiniz. Bilen 4 kişiyi de 7 gün boyunca gruplarımıza misafir etmek isteriz. Daha önce yapmış olduğumuz hafta sonu için 2 adet maç skor yarışması vardı. Beşiktaş maçını bilen sayısı çok fazla. Game Vision, Sezer Yücel, Serkan Sungur ve Yunus Eymen Çelik isimli arkadaşlarımız bildi. Pazar gününden Real Madrid maç skorunu bilen olmadı. Bu arkadaşlar ve her türlü soru, görüş, öneri, WhatsApp VIP gruplarına girmek isteyenler, sorusu olanlar, benimle iletişime geçmek isteyenler de ekrandaki WhatsApp hattından benimle doğrudan iletişime geçebilir. WhatsApp VIP için özellikle yoğun bir talep var. Buradan da bana yazabilirsiniz. Açıklama ve yorumlar kısmına da linki mevcut agam. Geçtim bunu agam. Yüksek misli seviyesinde aynı şekilde çok güzel nokta atışı tercihlerle gitmeye devam ediyoruz. Eğer ki sizler de kendiniz 1000 TL'nin üstünde bahis alıyorsanız, yani bir bahise veya bir kupona 1000 TL'nin üstünde bahis alıyorsanız aga, yüksek misli seviyesi tam size göre. Bu şekilde günün en güvenilir sağlam bahislerini sizlere vererekten de bir nevi kasa yönetimi yaptığımızı belirtelim. Sadece bunlar değil zaten günün ana kuponları, alternatif kuponları, oyuncu kuponları. Aga dün 4 tane kuponumuz geldi. Ne geldi? Günün ana kuponu geldi. Alternatif kupon geldi. Oyuncu kuponu geldi. Avrupa kombinimiz geldi. Bereketli olsun. Geçtim bunu da. Canlı olarak zaten WhatsApp gruplarımızda en iyi şekilde ilerlemeye çalışıyoruz zaten. Bunu belirteyim. İzlediğimiz karşılaşma dün Barcelona maçında bir canlı yapmışız. Muazzam aga. Hatta bunu geçtim. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Orada da elimizden geldiğince ekstra canlılar ve maç paylaşımı da yapıyoruz. Eğer buraya katılmadıysanız mutlaka katılın. Hatta şöyle ekrandan göstereyim ben sizlere. Agam günaydın yazmışım ya. Sabah şekeri yazmışım. Ücretsiz Telegram grubuna da atmışım. 9900 kişi var burada. Dedim ki aga Alanya maçının KG'nin oranı 1.78 aga. %3. Kasa yönetimi yaptığımız için biz gruplarda burada haliyle öyle veriyorum ben. KG var, oturdu mu? Altına bak ne yazmışım. Agam demişim ki maç sonu 0, 1-1'de skorum var yazdım. Maç KG oldu mu agam? İkinci yarı 1-1'e geldi mi? Geldi. Peki maç sonu 0 bitip ondan sonra 1-1 skorla tamamlandı mı?
Şöyle göstereyim. Bu da o geldi maga. Bu da geldi. Bereketli olsun. Bu şekilde. Hatta WhatsApp'tan da göstermek gerekirse dün Real Madrid maçını bir canlı yapmışız. Görmenizi istiyorum yani. Anderlecht maçını izliyorduk aga. %1. Dakika azdı. 2.5 üst olarak almışız. Mbappe bu sırada gol attı. Anderlecht maçından da gol geldi aga. Şuradan almışız. Değil mi? Mbappe sakatlandı. İki tane isabet şutunu ben oyuncu kuponuna koymuştum. Neyse, Real Madrid maçı ilk yarı 2.5 üst aldık mı aga? 1.44 gibi orandan %3 olarak aldık. Maç bayağı keyifli. Oğlum net penaltı he yazmışım. İlk yarı 2.5 üst oldu. Dakika 37 mi 38 mi neydi aga? Dedim ki oran güzel. İlk yarı 3.5 alalım mı? Dedim ki %1 al ama. Yani düşük al. Aga bir dakika sonra gol geldi. Muazzam da bir gol oldu Raphinha'dan. Ondan sonra Barcelona maçına deplasman 4.5 üst aldım devrede. Kart aldım. Dedim ki bakın %5 alın bunu. Toplam kart 3.5 üst. Hatta altına yazdım ki olası bir kavgada 4.5 kart 2.05. 5.5 kartta 3.26 gibi oran var. Mutlaka alınır. Ufaktan dedim. Paris maçı vardı. İlk yarı ev sahibi 1.5 üst geldi. Aga 4.5 üst kart geldi mi? 1.35'ten. 5.5 üst sonra toplam kart 3.5 üst geldi mi? Geldi. 4.5 üst geldi mi? 2.05 orandan. Hatta toplam kart 7.5 üst de verdim sonradan. Ondan sonra 5.5 üst kartımız da geldi. 3.26 oran aga bakın. 3.26 bir yerde göremezsiniz. Kangal Show. Koy bunu da 7.5 üst. Hatta dedim ki 8.5 üst kart olur mu? 1.44 aga o da geldi. Mbappe isabet şutunu çekti. Hatta bu şekilde de günün raporunu da göstereyim. Oyuncu kuponu geldi. Ana kupon, alternatif kupon, oyuncu kuponu her şey geldi. Agam güzel bir hafta sonundan sonra şimdi hep birlikte devam edelim. Salı günü için herkese bol şanslar. Dediğim gibi sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. Bol şanslar. Artı 500 beğeni kombine yapmaya devam ederim ben. Dortmund maçıyla başlayalım. Agam Dortmund'un ben burada doğrudan galibiyetini bekliyorum. Holstein Kiel'e karşı. Bayer Leverkusen'le oynamış olduğu bir mücadele vardı. İyi oynadılar aslında mücadelede. Ama her çıktığında, özellikle ilk 3 çıktığında zaten 3 tane bile gol attı Leverkusen. Onun da biraz şanslı veya Leverkusen'in becerisi olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden ben buradan doğrudan bir Dortmund'un galibiyetini bekliyorum. Oranı biraz arttırmak isteyenler varsa 1.5 üstünde bir Dortmund galibiyeti de okey. Benim kendi skor beklentim 3-1 ayarında Dortmund'un galibiyeti. Chelsea ile Bournemouth mücadelesi yine güzel maçlardan bir tanesi. Özellikle Chelsea ligde 4 maçtır galibiyeti hasret aga. Ama bir ara girdi. Takımlar 10 gün bir dinlendi Premier Lig'de. Aynı şekilde Chelsea tarafında da böyle bir muhabbet vardı. Ben Chelsea'nin bu dinlenme sonrası pozitif başlamasını, galibiyetle başlamasını bekliyorum açıkçası. Ama önceliğim burada Premier Lig olduğundan dolayı ki Bournemouth da zorlu bir rakip. Herkesi yenme ihtimali var aga. Benim öncelikli tercihim burada Chelsea tarafının atacağı 2 gol. Ev sahibi 1.5 üst aga. 1.38 bandında bir oranı var bunun iddiada. Onu geçtim, yüksek orandan değerlendirmek isteyenler varsa maç sonu 1 2.5 üst. Benim skor beklentim burada Chelsea'nin mücadeleyi 2-1 ayarında kazanması. Hatta yüksek orandan da bahsetmek gerekirse maç sonu 2-1. Yani maç sonu 1 ve KG var da Olma ihtimali yüksek maçlardan bir tanesi. Diğer mücadelem West Ham Fulham mücadelesi. Bu maçta da benim en güzel maçlarımdan bir tanesi. Çünkü West Ham tarafında yeni bir hoca değişikliği oldu. Graham Potter geldi takımın başına ve ilk maçına çıkacak takımın başında. Fulham'da sezon başından beri sanırım maç atamadı, gol atamadı, bir veya iki tane maç olduğunu söyleyebilirim. Güzel ve tempolu bir mücadele bekliyorum. Yeni hocanın gelmesiyle birlikte reaksiyon mutlaka olacaktır. Graham Potter hocanın ilk mücadelesi. Ana kuponlara girebilecek bir karşılaşma. Ben burada her iki takımın da atacağı golleri değerlendirdim. KG var olaraktan da değerlendirdim maçlardan bir tanesi. Diğer mücadele Frankfurt-Freiburg mücadelesi. Hafta sonunda Frankfurt'u iyi değerlendirdik. Maç sonu 2, deplasman yarı kazanır bu şekilde almıştık. Mücadeleyi kazanmasını bildi. Maçta öyle pozisyonlar kaçtı ki özellikle Ekitike'nin kaleciyi geçtikten sonra boş kaleye direğe vurması, St. Pauli'nin burada neler neler kaçırması, 5 tane kaçan neti var, 3 tane de Frankfurt'un var. Öyle bir mücadeleydi. Güzel gollü bir mücadele bekliyorum. Özellikle Frankfurt tarafında Marmoush'un isabetli şutu veya Marmoush'un golünü vesaire değerlendirebilirsiniz. Ben burada Frankfurt tarafındayım. Kendi evinde de en son galibiyetle birlikte burada da devam ettirmek isteyeceklerdir bence. Ben burada ev sahibi 1.5 üst Frankfurt'un atacağı 2 golü değerlendirdim. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Bayer Leverkusen'le Mainz mücadelesi. Mainz da hafta sonu bizlere kazandıran takımlardan bir tanesi oldu. Bochum karşısında galibiyeti alaraktan da hatta şöyle 2-0 mücadeleyi koparmıştı. Ev 1.5 üst vermiştik. Leverkusen ilk yarı KG varını, ilk yarı 1.5 üstünü Dortmund karşısında oynadı ve gerçekten olumlu. Ben burada Mainz'ın da geçiş ile birlikte gol atma ihtimali de görüyorum. Ben mücadeleyi doğrudan 2.5 üst olarak değerlendirdim. Gollü bir mücadele bekliyorum. O yüzden gollere yöneldim agam. Doğrudan 2.5 üst alın. Mainz de gol atabilir burada. 3-0 var mı dersen maçın 3-0'da var. O yüzden 2.5 üst benim burada tek tercihim olacaktır. Diğer mücadelem Nottingham Forest'la Liverpool mücadelesi. Bu maçın da maç skorunu sizlere sorduk. Ne olur diyerekten de mutlaka yorumlara yazmanızı istiyorum agam. Benim burada tercihim aga, olası bir çelme olur mu? Neden olmasın? Nottingham tarafı bu şekilde iyi giderken Liverpool'a bir çelme takma ihtimali var. Benim burada tercihim Nottingham Forest'ın atacağı bir gol. Son haftalarda muazzam bir ve güzel bir sınava çıkacaklar seyircisi önünde. Liverpool galip gelir mi? 5 tane atar mı? Atar mı? Atar aga. Ama ben diyorum ki Nottingham Forest bence burada bir tane gol atar. Ev sahibi 0.5 üst. He, şey diyen de olabiliyor. Aga Nottingham'a gol atacak veriyorsun, Liverpool atamaz mı? Atabilir aga. Ama hatırlayın, Arsenal Newcastle maçı vardı. Ben deplasmanda Newcastle'ın bir golünü verdim. Mücadele 2-0 Newcastle kazandı. Öyle bir şey olursa da gelip bana kankalım sen haklıymışsın demeyin. Görüşmek üzere diyelim. Agam toplamda 6 adet mücadelem vardı. Salı günü için analizlerim bu şekildeydi. Her türlü soru, görüş, öneri WhatsApp'tan yazabilirsiniz zaten. Ekranda numarası gelmiştir. Sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. Özellikle WhatsApp VIP gruplarımızda hem misli olarak hem kupon olarak çok güzel ilerliyoruz. Görüşmek üzere.